Selamünaleyküm. 28. günden merhaba. Su orucunun bir faydası da arkadaşlar, normalde size 8 saat zor yeterken yataktan vinçle kalkacak kadar kötü halde uyanıyorsanız arkadaşlar, su orucu özellikle de uzun vadeli oruçlarda çok rahatlıkla 4 saat uyku veya 5 saat uyku uyuduktan sonra otomatikman gözleriniz açılıyor arkadaşlar. Çok rahatlıkla söylüyorum, 4 saat uyku size yetiyor, bana yetiyor. Ben yaklaşık şu an 7, ben 5.30'da kalktım. Biraz da sabah yürüyüşü yaptım. Bu şekilde şu an iş yerine geldim video çekmek için müsait. YouTube'u gezerken de dün akşam ben bir bacaktan ibaret değilim, çok daha fazlasıyım, Neslican Tay isimli TEDx konuşmalarına denk geldim. Bir bakayım dedim çünkü benim ana sayfamda genellikle hep sağlıkla alakalı videolar çıkıyor. Dedim bu ne iş? İlla ki sağlık konusu vardır. Bir açtım baktım. 20 yaşında bir bayan, sporcu kimliğine sahip, inatçı, güçlü, kuvvetli, vücudunda kilo denilen bir şey yok. Gayet sağlıklı, bazı özelliklerine göre B olduğunu düşünüyorum. Olabilir, olmayabilir. Ama B grubunda olan insanların hastalıkları maalesef sigortalı diyorum ben, hani yağ diyorum. Hastalıklar belli bir yerde depolanıyor. Zayıf olan bir bölgede. Ona karşılık simetrisinde de yakıt deposu depolanır demiştik daha önceki videolarda biliyorsunuz. B grubunda genellikle bu sigortalama olayı, depolama olayı olmuyor. Kan hücreleriyle, damarlarla beraber hastalıklı hücreler maalesef vücutta taşınıyor. Vücut çünkü çok sağlam ve dirayetli olduğu için normalde onun oruç tutarak hastalıklı hücrelerin damardan kapılıp yok edilmesi lazımken tutulmayınca tabii ki bir yere de depolanmadığı zaman vücudun en zayıf olan yerinde hastalık otomatikman ufak ufak büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bir zaman sonra işte kendini belirtiyor. Bu videoda da ayağım ağrıdı diye aslında vücut onunla konuşmaya başlamış. Doktor doktor gezmiş, hiç önemsememişler. Çünkü sporcusun sen, bir kas yırtığı olmuş olabilir demişler, göndermişler. Bir zaman sonra tabii ki ağrılar artınca doktor doktor gezdiler. Sonunda kanser teşhisi koymuşlar. Doktorların bu teşhisinden beraber o da bir şey değil. Bu şekilde işte çocuğun da olmaz diye söylemişler. Çünkü sana kemoterapi yapmamız lazım. Artık hastalıklı hücre kaslarını da geçmiş, kemiği de geçmiş, içerisine kadar nüfuz etmiş tümör var dediler. Kanserli tümör. Ondan sonra bunu kemoterapi yapmamız lazım ama bundan sonra çocuk falan bekleme demişler. Böyle bir tedavi sürecine giriyor. Çok neşeli. Yani ne yapalım yani, dünyanın sonu değil diyerekten kendini motive ediyor ve motive etmesi çok önemli arkadaşlar. Yaşam enerjisini sıfırlamayın. Bundan önceki videolarda hastalara antrenör desteği videomuz vardı. Hakikaten bu desteği, antrenör desteğini ya kendiniz hayat, yaşam enerjinizle kendiniz sağlayacaksınız ya sağınızda solunuzda eşiniz, dostunuz, ahbabınız, Size o enerjiyi sağlayacak ya da dini bütün bir insansınız, dine bakış açınız iyiyse bize en yakın, hani yakınlardan alın diyoruz ya enerjiyi, bize en yakın aslında diyor ya şah damarınızdan daha yakınım diyor Allah. Bize en yakın aslında Allah'tır. Bize en yakın O'dur. Onun bize yakınlığını hisseder ve bütün her şeyin onun elinde olduğunu, sıhhatin de hastalığın da onun elinle olduğunu bildikten sonra arkadaşlar bir tek geri kalan güzelce niyetlenmek, güzelce dua etmek ve Allah'ın Şafi ismine sığınmaktır arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsanız zaten yarı yarıya yolu yarılamış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu hanımefendi ayağını kaybettikten sonra neşesini kaybetmiş, günlük hayatına devam ediyor. Ama öğreniyor ki bir zaman sonra kanserli hücre akciğerine sıçramış. Bu sefer doktorlar zaten vücutta kemoterapinin etkileri var. Vücudu bu şekilde gene tahrip etmemek amaçlı. Belki de kendisi kabul etmemiştir. Küçük haplarla kontrol edildiğini söylüyor ve zaten kendisi de söylüyor. Kemoterapinin yapamadığını şeyleri bu küçük haplar ne kadar idare eder? Arkadaşlar siz ne olursa olsun hayatınızın tadına bakın, yaşantınızın, organlarınızın, eksik olmayan organlarınızın kıymetini bilin diyerekten bir TEDx konuşması var. Hakikaten sağlık çok büyük bir nimet. Her bir organımız çok büyük bir nimet. Biz şimdi şu parmağın çok kıymetini bilmiyoruz ama o parmak gittiği zaman asıl o zaman kıymetini anlıyoruz. Hanımefendi de öyle, ayağımın kıymetini gittikten sonra anladım yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi insanlar, dün başıma gelen bir olayı anlatayım. Müşteriye bakıyorum. Müşterim diyor ki evladım gel, göremiyorum, gel diyor yardımcı ol. Şu tişört bana olur mu diyor. Olmaz, bir büyüğünü vereyim. Abla hayırdır dedim, ne sıkıntım, gözüm karardı, gel otur şöyle. Yok dedi, ben diyor şeker hastasıyım evladım. Yeni ameliyat oldum, daha tam iyileşemedim deyince biraz da biliyorsunuz bu tarz şeylere merakım olduğu için hayır dedim, iyileşebildim mi dedim, peki yani durumunu anlat dedim. Dedi ben insülin kullanan bir insandım. Eşim de vefat etti. Bütün böyle tutacak dalım olmadı. Çocuklar da akrabalar da dedi ki bir ameliyat oldu da bari şu şeker hastalığından kurtul. Doktor buluyorlar İstanbul'da bir ameliyat yapacak. Doktor diyorlar ki işte böyle böyle tahliller yapıyor. Dedi kurtarırsın, şeker hastalığından kurtulursun. Ameliyat oluyor. Midemin yarısını aldılar dedi. Bir ikincisi de pankreasımın tamamını aldılar dedi. Ablacığım dedim geçmiş olsun, gel şuraya otur dedim. Sen ne yaptın dedim ya. Nasıl bir mantık bu? Şimdi şöyle bir şey, bu mantığı anlatabiliyor muyum bilmiyorum. İnsülin üretecek olan organımız pankreas. Seni şeker hastasından kurtaracağız diyen doktor pankreasını tedavi etmiyor. Toptan onu alıyor atıyor. Mideni küçültüyor. Peki şu an nasılsın diyorum. Şu an işte günde 5-6 kere insülin yapıyordum. Şu an 2 kere yapıyorum. Zamanla o da geçecek diyor doktor. Çok ağrım var, sancım var. Göremiyorum, gözüme vurdu diyor. Göremiyorum doğru düz diyor. Arkadaşlar bu şu mantığa Çok yakın değil mi? Yanlış mıyım? Ben mi yanlış düşünüyorum? Mesela gözünüz ağrıyor. Gözünüz hafif bir bulantı oluyor. Böyle net göremiyorsunuz. Doktora gidiyorsunuz. Doktor da diyor ki net görmek istiyor musun? Tabii ki onun için geldim buraya. O zaman diyor senin bir ameliyat yapalım. Yapalım. Ne yapacaksın? Senin gözlerini ameliyatla alacağız, çıkartacağız. Yerine protez takacağız veya takmayacağız. Düz dursun. Daha iyi net göreceksin. Sen ne dersin? Sen ben dalga mı geçiyorsun dersin, değil mi? Şeker hastası bir insanın iyileşmesi için pankreasının gayet güzel çalışması lazım. Yanlış mıyım? Lütfen yazın yorumlara. Pankreasını tamir etmek, düzeltmek, iyileştirmek olması gereken tedavide ne yapıyor doktor bey? Pankreasın tamamını alıyor, atıyor, midenin yarısını küçültüyor, atıyor ve en önemlisi 30 bin lirasını almışlar. 30 bin liram gitti dedi. Ben de dedim yani bu nasıl bir mantıktır? Eşin öldü tamam da hiç mi çoluk çocuk akıllı başlı birisi yoktu etrafında dedim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Size verdiğim örneği ona da verdim. Hakikaten dedi ya hiç düşünemedim, Allah iyiliğini versin dedi doktorun. Ya şöyle söyleyeyim ya, bu mantık olamaz. Bu bizim sağlık açısından, tedavi açısından doğru tedavileri verecek doktorlara da ihtiyacımız var. Şu an bizim o şekilde verecek doktor sayımız çok az. Genellikle insanları kesme biçme taraftarı doktorlar. Bir sülükle zehirli guatrı tedavi edebilecekken 4 seansta benim akrabam zehirli guatrdan tedavi oldu. Doktor dedi ki sen de mi sülük takarak iyileştin? Doktor biliyor demek ki bunu. Ama amaç ne? Kesebilmek, para almak. Şimdi yazık günah, gencecik kız 20 yaşında ayağı yok. Hadi ayağı olmadığını alıştı, hayata tutunmaya çalıştı. Yetmedi, şu an akciğer kanseri tedavisi görüyor. Yarın bir gün bu ilaçlar yetmeyecek. Doktor diyecek ki gel bir daha kemoterapi yapalım. Belki akciğerini alacaklar. Yarın bir gün belki başka organına sirayet edecek. Ne diyecek yani? Teker teker seni mezara mı koyalım? Yani çünkü o siyah poşetlik olan şeyi gömecekler. Hiçbir organınızı başkalarına kaptırmayın. Oruç tutun, sıhhat bulun. Lafı benim lafım değil, Resulullah'ın lafıdır. Peygamber Efendimiz bu zamana kadar hiç kimse tarafından yalanı çıkartılamamıştır. Çünkü yalan söylemez. Peygamber Efendimiz konuştuğu her şey vahiyledir. Allah Teala ona verdiği bilgiler dışında kafadan, hevesten böyle konuşmak olması için konuşmaz arkadaşlar. Ona ne verilmişse, ne öğretilmişse ümmetine onu vermiştir. Ve bütün konuştukları onun için 1440 sene geçti. Hicri 1440'tayız. 1400 senedir konuştuklarının hepsi ama hepsi doğrudur, doğru çıkıyor.
Ona çünkü kafirler bile o zaman Muhammedül Emin diyorlardı. Konuştuğumu doğru söyler, emanet ehlidir. Ondan hiçbir şekilde yanlış gelmez, hata gelmez. Bunu biliyorlardı. Şimdiki bilim adamları da biliyorlar. Bütün hadisi şerifleri ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri araştırıyorlar. Burada yazıyorsa doğrudur. O zaman biz bunu araştıralım, bunun inceliklerini bulalım, bu konuda uzman olalım, biz teknolojilerini biz üretelim, insanlara biz satalım, biz pazarlayalım, istediğimiz kişilere bunların tersini satıp, çünkü onlar biliyor ki orucun şifa olduğunu biliyorlar yabancı doktorlar, bilim adamları, ama ve lakin bize ne yapıyorlar? İlaç tedavisini sunuyorlar. Çünkü oruç bedava arkadaşlar. Bizden para kazanamazlar. Oruç bedava. Oruç bedava. Ne yapacak? Kanser ilacı satabilmesi lazım. Kanser ilaçları çok pahalı veya başka başka ilaçlar pahalı. Ama oruç bedava. Onun için oruç yolunu bize göstermiyorlar. Bize kötü gösteriyorlar. Efendim bedevi misiniz? Çölde mi yaşıyorsunuz? Veya işte eski koca karı ilaçlarını işte hakaret ediyorlar. Koca karı ilacı. Koca karı ilacı dediğin şey milattan öncesine kadar dayanıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde hakaret ettirmeyin eski tıbbımıza, geleneksel tıbbımıza. Bunlar bize emanettir. Ve arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bilinçli olun, uyanık olun. Doktorlar size söylediklerini akıl terazinizde bir tartın ve en önemlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediğine uyuyor mu uymuyor mu ona bakın. Eğer bir söz velev ki profesörden olsun, velev ki ordinarius profesörden olsun, kimden çıktığı önemli değil. Çıkmış mı? Sor bir bakalım Resulullah'ın sözüne uyuyor mu? Kitaba uyuyor mu? Bir bakın, uymuyor mu? O sözü çöpe atın arkadaşlar. Çünkü 1400 senedir yanlışı çıkmayan peygamber yalan söylemez, hatalı bile söylemez arkadaşlar. Bunu bir kere bilin. Oruç tut, sıhhat bulun hadisi şerifine uymayan hiçbir çözüm, hiçbir metot, hiçbir ilaç, hiçbir tedavi yöntemini kabul etmeyin. Etmeyin arkadaşlar. Bir tarafta Peygamber Efendimiz Allah'ın ona verdiği bilgilerle bize söylediği söz var. Bir tarafta onun tam tersini söyleyen, onun tam tersine hareket eden bir camia var. Lütfen aklınızı başınıza alın. Bu bayanın videosunu alta linki atacağım. İzleyin. Motive de olursunuz. Günlük yaşantınız için de bir motive olur. Hayat kaynağı olur. Olsun diye de veriyorum. Ama ve lakin bu hanımefendi keşke etrafında bir tane, iki tane, ne bileyim Aydın Salih Hanım'ı bilen, tanıyan, en azından hastalarının tedavi olduğunu bilen birkaç kişi olsaydı tahminim, çünkü akla ve mantığa yatan tedavi sistemi kesmek biçmek değildir arkadaşlar. Yani bu tedavinin sonucunda, kemoterapinin sonucunda ya kendiniz toptan ölüyorsunuz ya da birkaç parçanızı masada bırakıyorsunuz arkadaşlar.
Bundan kurtulan sayısı çok az. Bu şekilde genellikle de kurtuluyor. Hani diyelim ki 100 tane kanserli hastadan 80'i 85'i ölüyorsa hani 15'i de kurtardık diyorlar ya doktorlar, istatistik yayınlıyorlar. İşte kurtarılanlar da bu şekilde kurtarılıyor. Daha sonra başka yerden başka bir kanser yani kansere başka bir organına sıçrıyor. Parça parça gömüyorlar seni. O da kurtarmak değil ki. Zaten insanı yarım insan yapıyorlar. Ha, neşenizle şunla bununla tamamlayıp hayata tutunuyorsunuz ama yarım insan olmak ister misiniz? Veya dün müşterim gibi pankreas alınmış bir hayat nasıl yaşayacak? Dedim ki geçmiş olsun, sen şeker hastasından kurtulmak için ameliyat oldun ama sen ömür boyu şeker hastası oldun ve bundan sonra kurtulma ihtimalin de yok. Çünkü vücut nereden insülin üretecek? İnsülin üreten hayati organı sen masada bırakmışsın dedim teyzeciğim. Yapma ya dedi. Hiç ben bunları bilmiyordum dedi. Ama yapacak bir şey yok. İşte arkadaşlar ben niye anlatıyorum? Kanalın ilerlemesi lazım. Bu kanal binlere, 10 binlere, 100 binlere, milyonlara ulaşması lazım. Niye? Bak gencecik kız, gencecik kız 20 yaşında ayağa gitmiş. Yetmemiş, akciğerine sıçramış. Şu an akciğerine sıçramış da oraya dikkatlenmem. Çünkü sancı olmuş, gitmiş orasına bakmış. Belki bütün vücudunu bir tarama yapsalar belki kim bilir başka yerlerinde de çıkacaktır. Çünkü vücut konuşmaya başladığı zaman, kusura bakmayın ha, artık son yere geldin, dikkat et, artık oruca başla dediği zaman konuşur vücut arkadaşlar. Çünkü ufak ufak sıkıntıları vücut bir nebze absorbe eder. Bir şekilde kamufle eder, bir şekilde uğraşır onunla. Size konuşmaz, sizin hayatınızdaki günlük işlerinizi bozmanızı engellemez. Ama konuşmaya başladığı zaman ağrı, sızı, sancı Allah'ın rahmetidir demiştim. Eğer oruç tutarken bunlar su orucunda, açlık orucunda yaparken ağrı sancı olursa tedavinin içerisinde, tedavi başlangıcında tedavi devam ediyor ve iyi gidiyor alametidir. Tedavinin dışındaysanız oruç tutmazken ağrı, sızı, sancı, kusma, bunaltı oluyorsa vücudunuz size konuşuyor. Artık oruç tut, beni temizle, beni bu işten kurtar, bak kötüye gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? İşte herkesin hastalığına göre ya organ iflasları ya da toptan ölümlere kadar gidebilecek bir yolun başındasın diye size uyarı veriyor arkadaşlar. Lütfen. Hani başka ameliyat, başka doktora gitmeyin de bana gelin demiyorum. Ben doktor değilim biliyorsunuz. Hayatınızı, vücudunuzu, her bir organınızı. Bazı bayanlar vardır tırnağını önemser. Tırnağım kırıldı. O gün sanki annesi ölmüş, sanki babası ölmüş. Psikolojikman yıkılmış. Niye? Tırnağı koptu. Bir tırnağa bir insan bu kadar önem verirken bir parmağa, bir ele, bir kola, bir ayağa, Ne kadar kim bilir kıymet verir ama kaybedince insan anlıyor. Lütfen kaybetmeden önce elimizdekilerin kıymetini bilelim arkadaşlar. Annemiz babamız da sağsa, kolu komşumuz, akrabamız, yakınlarımız sağsa ve hastaysalar onları kaybetmeden, en önemlisi kemoterapi gibi, radyoterapi gibi uçurumun eşiğine gelmeden, ben öyle diyorum, gelmeden videoları etrafınıza yayın arkadaşlar. Benim burada anlatmak istediğim gencecik kız ayağını kaybetmiş ama ayak onunla konuşmuş arkadaşlar. En önemlisi de bu ağrı sancı vücudunuza girdiği zaman derhal oruç tutamayan insan meyve suyu diyeti yapması lazım. 36 saat yapamıyorsa işte nasıl yapacağıyla alakalı en basit diyet diyerekten video paylaştık arkadaşlar. Bir ay içerisinde bir insan çok rahatlıkla ilaç bile kullanan bir insan olsun, günde 6-7 öğün yiyen bir insan bile olsun, biz onun alıştırabileceğimizi düşündüğümüz 3 aylık periyot içerisinde 36 saatlik su orucu tutabilecek duruma veya açlık yapacak duruma getireceğimizi düşündüğümüz, belki dünyanın en basit, en kolay, en rahat yapabileceği diyet programı yazdık. Kanalımızda var. Bunları yaparak açlığa alıştırma periyodudur bu arkadaşlar. Yani bu periyotlardan başlayın. Ama bayan gayet güçlü, sağlıklıydı. Çok rahatlıkla 3 gün, 5 gün yapabilecek durumdaydı. Siz de öyle olabilirsiniz. Ağrınız, sancınız bir yerinizde varsa derhal ya su orucu tutun ya açlık yapın. Gücünüz yoksa meyve suyu diyeti yapın. Ama ve lakin ayağınızı, kolunuzu, bacağınızı, gözünüzü masada bırakmayın. Onlar hakikaten değerli. Neden değerli? Bir, onlarsız yaşayamayız. İki, onlar bize Allah'ın emanetidir. Emanet çok önemli bir müessesedir arkadaşlar. Emanet çok önemli bir konudur. Ve o emaneti bize Ahmet Mehmet değil, Allah Celle Celaluhu verdi ve kabre inerken bizden o emanetleri tas tamam istiyor arkadaşlar. Tas tamam. Mümkün olduğunca elimizde olmayan sebepler olabilir ama elimizde olan sebeplerden sebep de masada organ bırakmayalım. Masada tırnağımızı bile bırakmayalım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hakkınızı helal edin. Ama ve lakin bu bayan hayatında bir organını kaybetti, yaşama tutunuyor ve başkalarına kendi hayatını örnek göstererekten hayata tutunun diyor. Ben de diyorum ki bu hanımefendinin videosuna bakarak hayata tutunun ama organlarınızı hiçbir yere bırakmayın. Onlara da organlarınızda sımsıkı tutunun. Bir bütün olarak hayatı yaşamanın tadına varın ve en önemlisi size sizden yakın olan Allah Celle Celaluhu'nu her an hatırlayın. Her an onun yanında olduğunuzu, onun sizin yanında olduğunuzu, sizi gördüğünü ve Emaneti bir gün sizden alacağını bilin. Emanetine iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selamünaleyküm.